Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir Assetto Corsa videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım dostlarım. BeamNG dışında bir şey yapayım dedim. Hep Sticker Driving ve BeamNG yapıyorduk. Bugün Assetto Corsa'dayız ve DSE grup, yani Orhan abinin önderliğinde kurduğunu mu diyelim, öyle bir şey diyelim. Orhan abinin öncülüğünde yaptığı bir grupla karşınızdayım dostlarım. Öyle bir ufaktan sohbet edelim, bir Assetto girelim dedik. Transitleri kaptık, köy yoluna daldık diyorum ve olayımızı başlatıyorum. Yanımda Kadeas, Şafak abi ve Barış abi var. Abilerim ve kardeşim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk Ferhat'cığım. Sen nasılsın?
Bulduk.
Vallahi ne olsun abi. Hadi yavaştan gidelim abi. Kadeas önden atalım gitsin.
Keyfin
Değil mi abi? Kadeas gider. Bakayım Kadeas burada da yanlayacak mı? Kadeas'la biz bir kere bir video çekmiştik galiba ya. Hep yanlıyordu. Buyur abi, birinizi önden alayım ben. Ben ikinciye geleyim.
Konuşuyor.
Heh. Hoppa. Şöyle yapıştıralım. Özledik. Farklılık olsun dedim. Ne zamandır Assetto Corsa'da isteniyordu. Bugün girdim böyle. Değişiklik olsun. En son bu haritayı bir Tofaş çekmiştik hatırlarsınız. Tofaş'tan sonra farklılık olsun bu haritaya girdik bakalım. Transit'te neler olacak? Bundan sonra Barış abiyle zaten ara ara videolar çekeriz. Çünkü Barış abi trafikli server kırma olayını çözdü. Müsait oldukça der ki Ferhat gel bir video çekelim derse biz de yapışırız kardeş. Ne yapalım, biz de yapacak bir şey yok. Kadeas.
Tabii Ferhat, ne zaman istersen.
Bakacağız abi.
Efendim abi.
Vallahi şimdi öyle diyorsun, video çekerken yokum falan dersen bilemem yani. Bütün list tayfaya salarım bu Discord'a, ona göre bak.
Yok.
<laughs>
Yok, ne zaman istersen çekeriz ya.
O derece, hadi bakayım.
Biliyorum ben geceleri, geceleri buradayım.
Gecelerin adamıyım. <laughs>
Ne yapalım işimizden dolayı.
O da doğru. Yapıştıralım. Yürü hadi. Kadeas. Aslan basamıyor mu?
Basıyorum abi de yavaş bindim.
Fazla da basma bak, burası köy yolu kardeş. Her an her şey olabilir, haberin olsun. Yollar nasıl ama abi? Benim Assetto'yu en sevdiğim harita ya, net. Oy. Farklılık olsun. Yanlar mı? Yok, yanlamaz be transitle. <laughs> Yanlasaydı Kadeas şimdiye kadar zaten bir
Kadas açılır birazdan ya.
açılır mı?
Yola alışsın. Açılır açılır o.
Abi yol zor be. Çukura teker girse patlatır falan. O derece. Şöyle biraz mesafe bırakayım, yolları göstereyim. Bu harita gerçekten uyarlanmış bir harita. Unutmazsam açıklamaya linkini koyarım. Assetto Corsa sevenler oradan bir yapıştırır kankalarım. Aracın da linkini unutmazsam bir açıklamaya koyarım. İndirmek, oynamak isteyen olursa yapıştırsın deriz. Hadi bakayım.
Alışkanlık olmuş, sol ayak freni yapıyorum transit.
O derece abi.
Ben de öyle, ben de öyle.
<laughs> Şimdi fark ettim. Hayır, şu anda fark ettim. Komiğime gitti.
<laughs> Allah. Kaptır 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 gitme. Yalnız abi araba zorlanıyor ya ciddi bir şekilde. Çok seviyorum ya Transit'i. BMC'de de aynı zaten şeyde yapılma. Ulan buradan mı inşallah
Ben 4'e taktım tırmanıyor ya. Hiç zorlanmıyor.
Allah Allah.
Vitesten yana en azından sıkıntı yok. 4'te tırmanıyorum şu anda burayı.
O derece. Biz 3'te zor. Dur bakayım 4'e taktım.
Şafak şimdi Fero dağcı yani.
Ah.
Sürekli dağ yollarını ezbere bildiği için.
O derece diyorsun abi.
Yok canım.
Oluyor. Tabii canım onu biliyorsun.
Ben vitesi kısalttım ya.
Vites nasıl kısalttın abi?
Kısa vites vardı arabada.
Makasla mı kestin?
Arabada kısa vites vardı kardeşim. Görmemişsiniz.
Mantıklı. <laughs> Ben zorlanıyorum vallahi, araba çekmiyor. Tık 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 hadi. Bu arada güncellenmiş bu arada. Bu kadar şey değildi. Bir farklı olmuş. Bayağı hoşuma gitti. Umarım siz de hoşunuza gider dostlarım. Assetto Corsa'da araya serpiştirelim. Ayda bir iki kere atalım diye düşünüyorum. Bakalım duruma göre yaparız. 15 günde bir falan. Ama şey yaparız. Trafikli serverda yaparız bir dahakine. Trafikli şöyle transferlerle. Yok mu Barış abimiz makaslayarak gitmemiz?
Olur ama transitle bilmiyorum zevkli olur mu? Belki turbolu transit bulursa
Turbolu abim, transitli turbo taktıran ilk Türk olalım mı? Ne diyorsun? Bu teklifime var mısın?
bulursak ya da yaparız, kendimiz yaparız olmazsa.
O derece. Yaparız abi. <laughs>
Yaparız.
Allah. Yalnız haritada bak abi.
Çekmedi. Ben kayboldum arkanızda. Geliyorum 3'e taktım. <laughs>
Abi.
Allah!
Allah.
Allah! Allah!
DS grubu intihar etti. DS grubu kim mi? Evet dostlar, şu an açıklamada linki görebilirsiniz. Discord linki var. Tamamen el yapımı direksiyon yapan abilerimiz ve kardeşlerimize oluşan bir gruptur. Nereden ulaşabilirsiniz derseniz sağ üstteki kartlarda ve açıklamada Orhan abinin kartına da koyacağım. Kanalı oradan da ulaşabilirsiniz diyorum. Artık sorularınız varsa el yapımı ile ilgili gidip yardım alabilirsiniz. Tabii çok da darlamayın. Onu da söyleyeyim, bak söyleyeyim. Yapıştır abim.
Geç geç.
Çıktı çıktı.
Allah!
Hadi hadi.
Allah'ın
Yürü abim. Barış abi yürü. Oh.
Allah!
Arkadan içeri.
Gitmiyor. Gitse vuracağım da gitmiyor. Kamera diyor ki öndekine vuracağım diyorum abi ama gitmiyor. Aa.
Vallahi
Abim gel abim. Gel geri. Nereye gidiyorsun? Oh, yapıştır Anzi. Geliyorum. Ya,
yol güzel.
yol çok güzel abi.
Ben
Biraz fazla hızlandınız bence.
burada ilk defa oynuyorum ben. Beğendim.
Ben bu haritayı oynadığım günden beri transit hayali kuruyordum abi, açıkçası söyleyeyim de. Tek sarmıyor. Açıkçası. Bu tarz haritalar.
Yok.
Böyle 3-4 kişi olacaksın tamam mı? Kovalaya kovalaya birbirini. Güzel.
Bir şey yaparız bir ara. Bir hafta sonu. Böyle toplarız bütün ekibi. Öyle gireriz bir de.
10 kişi 15 kişi gireceğim buna, üf.
Gireriz biliyor musun? Biz hafta sonları kalabalık.
Olabilir abim. Bir siftah yaptık. Ay.
Şu anda var ya tam dizel gibi sürüyorum. Direkt 1000, 1500 devirde vites atıyorum. 2000 arası.
Ya
Gazı bıraktım kendi gidiyor şu an.
<chuckles>
sağdan direksiyon ya abi. Ay. <laughs> Sağdan direksiyon olduğu için sürekli sol tarafı çimenliğe sokuyorum. Çimenlik sesi geliyor ya.
Ben alışığım ya sağdan direksiyona.
Yavaş abi yavaş. Bayır aşağı git.
Aman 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 aman. Allah yavaş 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 yavaş.
Tamam.
Yol harbiden çok güzelmiş bu.
Bu
Güzel. Bir de şey var bak. Modu yapan kim yapmışsa güzel yapmış. Böyle şey boşluklar yok. Genelde bu tarz modlarda böyle boşluklar görüyor.
haritadın mı?
Ha, siyah boşluklar görüyorsun. Bunda o yok bak.
Abi Semet'in ya Simtrak diye bir grup var. Bu şeyi yapan da Transfagarasan'ı var ya.
Hı hı.
Onu yapanla aynı grup bunlar.
Ha, evet biliyorum.
Ve bence Assetto Corsa'nın yavaş gidin abim, neyle gidiyorsunuz ya? <laughs> Korkmuyorsunuz mu?
Debriyaja bastım ben saldım arabayı. <chuckles>
En güzel haritaları net bu grup yapıyor. Çünkü yaptıkları bütün haritalar güzel mi olur ya bir grubun? Allah. Benim çok hoşuma gitti bu grup.
Çok güzel yerden geçtik.
Değil mi? Bak az sonra bir köyün içinden geçeceğiz, oraya bir de kes.
Yalnız var ya dışarı taşınca feedback bir çıldırıyor.
Bir şey diyeyim mi? Bir kamyonet bir de megafon da lazım bak. Transit de olmuyor sadece.
Kamyonet mi?
<laughs>
O da olur.
Ve megafon. Sebze kamyoneti ve megafon lazım.
Oy.
Buluruz abi onu da.
Bu şey var ya hani eski neyi arabalar derler bu L200 Mitsubishi'nin böyle küçük pick-up'ları. Onlardan olacak. <laughs>
Bir tane Honda'nın var galiba. Kaliteli modu öyle.
Var var.
Ah.
Hani bir ara Ferhat hatırlıyor musun? Biz yarışmıştık ya Orhan abilerle.
Olabilir abi. Efsane olur. Olur olur. Siftah yapak da. Bakacağız duruma göre. <laughs> İlan güllün.
İyi tutuyor ha. Lan lan lan. Yırmağa gidiyorum.
Aman abim yavaş abi.
Yavaş yavaş.
Allah.
Tekerleği kaptırdım ya. Su yolu gibi bir şey varmış.
Çocuk çıkabilir.
Evet burada yavaş gidelim.
Çok güzel etraf ya.
Güzel. Baksana ya evler kaliteli ya. Adam yapmış.
Bu gerçekte alınmış diye biliyorum ben abi. Birebir gerçekle alınmış bir yer. <clears throat>
Acaba nere ama hangi memleketin?
Bayağı kaliteli yapmışlar.
Abi bizim oralar ya.
Torklu makine gibisi yok ya.
Aşağı Malatya hep buralar.
<laughs>
Alette tork var yürüyor ya.
Güç güç.
Evet bravo.
3'ten 2'ye çekiyorsun abi. Sonra 3'e geri alıyorsun.
Hiçbir şey olmuyor.
Yana atıyor.
Ama vitese girmiyor.
<chuckles>
<laughs> Hemen girmiyor. Böyle bir sıkıntı da var. <clears throat> Uy.
Allah.
Aman abi bak.
Barış abi yavaş Barış abi.
Barış abi Force Back'le savaşıyor şu anda, fark ediyorum. Ben kapatıyorum videolarda çünkü şey yapıyor abi.
Ben kıstım.
Öyle bir vuruyor ki bu haritada kamera sallanıyor.
Vallahi
Ya şey, monitörün üstünde kamera, monitör sallanıyor.
evet.
Monitör sallanıyor, kamera sallanıyor. Kamera sallandığı için yeşil perde sallatıyor. Yeşil perde sallattığı için rengi ayırt edemiyor falan filan derken bu tarz videolarda hep kapatıyorum Force Play'i. <clears throat> Aha yavaşladık. Yol bozuk.
Kadeas'ın arabanın arkada beni yıka yazıyor bu arada.
Hepimiz de abi.
Vallahi.
Aynen.
Kirlenince şey oluyor değil mi? Gözüküyor.
Transit olunca direkt öyle oluyor.
Aynen.
Buradan sağdan çıkacaksın Kades. Aman oh.
Evet. Öderiz ya, sıkıntı yok.
Abi full tampon takım zaten 20 lira.
Ah.
Sağ mı sol mu?
Sağdan. <laughs> Sağ mı sol mu derken direkt şeye girmen.
Barış abi sen geç istiyorsun.
<laughs> Neydi onu?
Vallahi çok kararsız kaldım.
Sağ mı sol mu? Düz git tamam. Pat. <laughs>
Çekmiyor, çekmiyor böyle.
Çekmiyor hakikaten. Yavaşladık.
Bak şimdi bir bayır çıkacağız bir de sen şimdi onu gör.
Yol zevkli ya.
Oy.
3'e taktım, 3'te çıkar ya.
Yo, ikiye çektim.
Durmayın.
Ben çok güzel.
Ulan bire indim.
Kaydırma bak geriye.
Vallahi abi gitmiyor.
<laughs>
Abim yavaş gidin abim. Öndekiler. Çıkamadım lan. Lan nasıl pati atıyor bu?
Az bas az. Az bas az.
Şu an deli gibi pati atıyorum var ya.
Ah. Görmüyorum. Önümü görmüyorum senin yüzünden.
<clears throat> Geldim geldim.
<laughs> Bir aşağı uçuyorum.
Devam et. Ama durma durma dur dur.
Ah.
Allah. Bak bak yerdeki teker izlerine bak. Durursam kalkamam. Durursam kalkamam. Durursam kalkamam. Durursam kalkamam.
İtiyorum itiyorum. <laughs> İtiyorum.
Arkadan destek var.
<laughs> Ah. <laughs>
Tam destek. Al ikiye. İkiye al motoru bağırtma. İkiye al motoru bağırtma. Ay.
Çok güzel be.
İtiyorum ben seni.
Çok iyi değil mi lan şu
Sıkıntı yok.
Vay.
anda? Şu an ben mi çok zevk alıyorum yoksa siz de zevk alıyorsunuz mu abi?
Zevkli ya.
Aynen aynen canım.
Harita falan bayağı zevkli ya adamı. Yapmış yani.
Offroad'da da böyle itiyorlar ya bazen. Aynı o hesap oldu.
<laughs> Vallahi arkadan Şafak abi sürekli vuruyor bana. Vuruyor diye ki itiyorum. Aslında vuruyor. Frene basmıyor.
Yok la.
Fren olarak beni kullanıyor. Tampon paramparça etti.
Durursam ben de kalkamayacağım.
Doğru. Bu yüzden...
<laughs>
Şey anımsattı Fero, bu şeyler var ya.
<laughs> Ne abi?
Bu sefer vurdum.
Euro Truck Simulator 2'nin Pro Mod'da böyle yerler var. Biraz onu anımsatıyor.
Abi birkaç tane yer var Promos'ta.
Aa bak buranın manzarası falan.
Çok üst düzey güzel. Onları canlı yayında falan oynamıştım ben. Çok iyi ya. Ona benziyor aynen. Otobüs tırla buradan böyle gittiğini düşünsene. Oy.
Burada, buradan.
Ha, öyle bir muhabbet var abi. O derece. Şimdi burada hangi yolda hatırlamıyorum. Sağ mıydı sol muydu? İleride bir yol var ama ayraç.
Sen bayağı gideceğimiz bir yere gidiyormuşuz gibi davranıyorsun gerçekten.
Şey,
Nereye gidiyoruz?
Abi köye gidiyoruz.
bende şey var.
Aşağı Malatya'ya gidiyoruz. Yukarı Malatya'dan aşağı Malatya.
<laughs> Bayağı yol tarif ediyor çünkü. Sağa dön, sola dön.
Bende şey var, çizgi var ya, o gösteriyor yolu.
Aa. Çizgi varsa trafik de var abi o zaman.
Oo yapmadık.
İşte diyorum buraya ekleriz.
Çünkü trafik şeye yapıyor. Ya o çizgileri tarif ediyor.
Ya burada trafik olsa ne yapacağız? Adam tersten geldi mesela şu anda. Ne yapacağız?
Kafa kafaya vuracağız abi.
Yapamayacağız abi. Sağdan geçti, soldan geçti.
<laughs>
Tamam. Biz bu işi Barış abi çözerse en kısa zamanda bunda bir trafik yaparız abi.
Vallahi ben niye öyle dedim biliyor musun? Buna benzer bir yolda izlemiştim ben.
Ferhat, sana bir sorum daha var. 4 transit biz bu köyüne taşıyoruz.
Abi oradan alacağız.
Düğüne gidiyor, düğün konvoyu.
Ha.
Düğün konvoyu. İnsan taşıyacağız. Ne diyeyim? Hayvan taşıyacağız.
Bizim oralarda,
Bir şeyler taşırız.
Panelvan'la mı insan taşıyacağız?
Buluruz. Abi fark etmez. Boş ver biz gidelim de. <laughs> Buluruz elbet bir şey orada. Köy burası. Her an her şey bulunur. Ulan roleplay yazaydık bileydim.
bizim oralarda şey var Ferhat. Bizim oralarda çok meşhur böyle.
Hep transit.
Transitle köye gelin almaya gitme.
Oo bizim orada da var abi.
Barış abiye tampon yapayım.
Bizim orada sırf bundan oluşuyor ya. Transitler. Transitler harici bizim köylerde gitmiyor abi.
Çünkü elverişli ya. Elverişli olduğu için.
Transit sağlam bir araba. Ford'un arabası sağlam.
Beyler bizim köyde insan yok.
Ne gidecek? Oy.
Kışın nüfus sıfır.
İnşallah doğru yoldur burası, hatırlamıyorum da gidiyoruz bakalım.
Ha, bir ayaküstü gidiyoruz abi.
Yo dedim ya, çizgi götürüyor beni ya.
Olsun.
Umar.
Ulan benim vitesim bozulmuş. Vitese girmiyor.
Yalnız cam bayağı pislendi ya.
Abim arkadan geliyorsun ondandır. Toprak atıyorum.
Silecek suyum da kalmamış değil mi?
Transitte silecek suyum olur abi. Tükürerek temizliyorsun o derece. <laughs> Camdan kafayı çıkarıyorsun.
Oy. Burası bayağı bozuk.
Oy, uçtum lan. <laughs>
<laughs> Zıpladın abi.
Oo.
Vallahi. Burada dikkat edin.
Allah burada
Bura bayağı bozuk.
Çok dikkat edin abi.
dikkat.
Burada bir yol.
Bayır aşağı.
Aynen.
Vites 2 sadece frenle. Allah.
Ferhat ezberlemiş haritayı ya.
Abi ben burada tek başıma girip geziyordum ya. Tabi eskiden girdim. Şu anda pek zamanım olmuyor ama.
Ha.
Ben buraya giriyordum abi. Tofaş'la falan, tamam mı? Gez.
Tofaş.
Sen köy yollarında geziyor Tofaş'la.
Tofaş'la güzel gidiyordu.
Bu hafta sonu şurada yapalım dediğimi ya.
Horoz oğlum.
Yapalım abi. Ben her zaman. Ben okeyim biliyorsun.
Trafiği ayarlayamasam da bir 10-15 kişi toplarız ekibi.
Zaten 10-15 kişi olsak trafiğe gerek kalmaz
10-15 kişi zevkli olur ya.
Yani 10-15 trafiğe.
abi. <laughs> Ne yapacağız o kadar?
Vallahi gezelim şurada ya.
Yapıştıralım ya.
Barış diyor Atina'da trafik modu yapalım diyor.
Yani
Dedim ki 32 kişi var serverda zaten. Yeteri kadar kalabalık. <laughs>
Aynen. <laughs>
Ama Barış abi gaza geldi gidiyor. Oo zıplıyor zıplıyor.
Vallahi uçuyor adam. Yapıştır Kadeas. Ay.
Ya ölürüz lan. Bu kadar yol geldik.
Öleceğiz. Artık yapacak bir şey yok abi. Bu saatten sonra ölmeye geldik. Yavaş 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 yavaş. Aman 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 aman.
Aman. Çok iyi yavaşladı ha.
Vallahi iyi yapıştı yere. Buradan sağdan abi.
Bak şimdi vitesi 2'ye çekiyorsun.
Çekemedin. Allah.
Olmadı.
<chuckles>
Abi F'ye çekerek dönmeye çalıştım, olmadı. Dur şimdi deneyeceğim. Aha aşağı köye geldik abi. Ya vallahi benim çok pis hoşuma gitti.
Oo.
Ters gidesim var şu anda ya. Biraz daha yol var tabi de.
Olur. Vaktimiz bu. Geceler bizim.
Doğru, bir ters yavaştan gidelim abi ya. En azından o ilk köye kadar gidelim ya. Şu tam sonuna kadar gidelim de. Göstereyim haritanın bu yerlerinde.
Ben
Çok güzel gidiyor.
çok güzel yapmış. Allah.
Abi zevk alıyorum şu
Allah.
Var, birkaç tane daha var böyle harita abi. Ben zaten abi yarışmayı falan seviyorum. Assetto Corsa ne bileyim. Bu tarz haritalarda gezmeyi seviyorum ben. Çok hoşuma gidiyor benim. Ay. <laughs>
Köyün yerlisi gibi sürmeye başladınız yalnız, aman diyeyim. Bayağı yolları biliyorsunuz şu anda güya.
Ben biliyorum abi.
<chuckles>
<laughs> Allah, ben Barış abi nasıl gidiyor? Allah, nereye gidiyorsun abi?
an. Oh.
Arkadan tıklıyorlar kardeşim. Herkes herkese.
Yol vereyim derken uçtum ben.
Barış geçsin bir.
Dur, gelebilecek mi?
Çıkabilirse oradan.
Vallahi onu ben de bekliyorum. İnşallah çıkabilir çünkü.
İyi tutundu. İyi tutunmuştu ama.
Vallahi.
Hadi Barış abi çıkar.
Biraz aşağı evlerin oraya geldi. En kötü oradan çık.
Çıktı vallahi.
Oha! İşte dağların keçisi.
Transitin gücü. Aha bizim çeşme gözüktü.
Oy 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 Ferhat abi.
Gitti, gitti.
Selamünaleyküm. Ben şurada bir döneyim. Allah. Kaydık ya. El freni çekmedim, yanlış anlaşılmasın. Kaydım.
Ben resete bastım yanlışlıkla.
Abi fazla gitmeyin, oranın yolun devamı yok.
Devam et.
Orada döneceğiz. Evli.
Ben reset yaptım yanlışlıkla. Siz devam edin.
Fazla gitme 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 gitme, boşluğa düşersin. Yol bitiyor. Burada döneceğiz.
Okey.
Dur.
Geriye taktım ben.
Yo, biraz daha git, orada ev var. Oradan döneriz. Allah, yavaş kardeş yavaş. Ah kafam.
Türkçü.
Şafak öldü, bir öldü mü? Rahmet eylesin.
Yok, ben resete, elim resete geldi ya.
Aa, o kötü olur. Şimdi burada soldan dön abi yavaştan.
Şöyle aşağı gideyim de size sorun yap.
Sen buraya gir dön. Ben de şuradan dönüp geleyim.
<chuckles> Ama abi ters yön mevzusu var ya.
Haydi yapma.
Vallahi.
Var mı? Deneyelim.
Aa, çizgi varsa ters yön vardır, evet.
Evet.
Tüh lan, bileydim onu silerdim. Yo, düzeldi işte. Yapıştır yapıştır. Oy. İş.
Atacak beni pite.
Atarsa bırakırız. Yapacak bir şey yok.
Yani.
Siz atmıyorsun abi.
Bende niye yok onu anlamadım.
Ters gidiyor mu abi şu an sen?
Hayır gitmiyor da çizgi gözükmüyor bende. Çizgi kapalı olabilir belki o zaman.
Şuraya dikkat.
O ne lan?
Oh.
<laughs> Ben sana
Hadi çarpıldı.
Bu kadar vurmasını beklemedim ya.
Oy.
Aha.
İstop ettim lan. Abi kaldım.
Niye?
Geliyorum abi.
Gel gel. Vur yavaşla. Yavaşlan yavaş gel. Kaçtan geliyorsun? Allah resmen kaldılar araba. Ha.
Aha.
Çok mu yavaş geldim? Bir dakika. Biraz daha hızlı geleyim.
Dur geç ya abi.
Allah ana resmen kaldım.
Hayda.
Vur bakayım hadi yaz. Vur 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 hızlı vur. Benim arabayı yüksek yapmışız abi. <laughs> Kaldı lan bu.
Dur abi ben sana arkadan destek çıkacağım. Bek.
Arkadan değil önüne vur önüne. Vur vur. Hızlı geleceğim, biraz daha hızlı geleceğim bu sefer. Ah tamam. Oy oh. Allah dur. Hızlı geleyim biraz. Tabi araba geriye girersin.
Onca yolu gittik takıldığımız yere bak ya.
Hey ya. Ben şu hızlı geleyim biraz. Yavaş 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 yavaş. Tamam bu kadar yeter. 30'da geliyorum. Bunda da geçmezse.
Bende de var ters olayı bu arada.
Selamünaleyküm.
Geçeyim.
Selamet.
Eyvallah.
Devam et abim, geldim.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Ama nasıl yanlıyorum? <laughs>
Allah çekmiyor.
Çekmiyor ya.
Çok çarpmadı.
Yalnız yol bak tersi de güzel ya.
Kaçtık. Aha.
Ay.
Aha.
<laughs>
Buraya kadarmış. Evet dostlar, yapacak bir şey yok. Biz bu ters yolu sileriz ondan sonra bir sonraki bölüm.
Bu sefer böyle olsun.
Aynen.
Gelecek sefer yapabilirsek trafik olmasa da en az 10 kişiyle bir sonraki videoda yaparız inşallah.
İnşallah. Amin diyelim. Ne diyelim. <laughs> Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açmayı ve enfes bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abilerim, kardeşim geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Demek Ferhat her zaman
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bugünlük böyle olsun. Hadi bay bay.